Suriye'de savaşan Türkmen gruplar Suriye Türkmen Yüksek Konseyi'ne bağlı olarak rejime karşı mücadeleyi sürdürme kararı aldı. Suriye Türkmen Yüksek Konseyi Askeri Komitesi tarafından sekiz Türkmen komutanla birlikte açıklama gerçekleştirildi.
يا ابو عمر يلا اسرع. ايه
Suriye'de dört yılı geride bırakan iç savaşta Türkmen cepheleri birleşme kararı aldı. Suriye'nin sekiz ayrı bölgesinde rejime karşı mücadele veren Türkmen Tugayları ortak hareket etme kararı aldı. Kararı Suriye Türkmen Konseyi askeri kanadı açıkladı. Suriye'de yaşanan ve üç yüz binin üzerinde insanın hayatını kaybettiği savaşta değişik isimler altında kurulan Tugaylara bağlı olarak mücadele veren Türkmenler önemli bir kararın altına imza attı. Türkmen Tugayları rejime karşı tüm güçleriyle birleşme ve bundan böyle Suriye muhalefeti Türkmen Yüksek Konseyi'ne bağlı olarak mücadele etme kararı aldı. Türkmenler Şam, Halep, Hama, Humus, Lazkiye, İdlib, Cerabulus ve Mumbuş'ta bulunan güçlerini birleştirerek Suriye Türkmen Konseyi Askeri Komite'ye bağlandı. Suriye muhalefeti Türkmen Yüksek Konseyi Askeri Komite Başkanı Tuğgeneral Abdurrazak Aslan Ellas, Gaziantep'te sekiz cepheden gelen Türkmen komutanlarla birlikte açıklama yaptı. Tuğgeneral Aslan Ellas bu birleşmenin Suriye'nin özgürleşmesinde önemli bir adım olacağını söyledi. Suriye'deki iç savaşta Türkmen askerlerin rejime karşı savaşan kahramanlar olduğunu söyleyen Ellas, Suriye'de mücadele veren Türkmen gruplar artık bir çatı altında birleşme kararı almıştır. Bundan böyle güçlerini birleştirme kararı alan Türkmenler, rejime karşı elde edilecek zaferde önemli pay sahibi olacaklar. Bu sekiz Türkmen Tugayı bundan böyle sadece Suriye Türkmen Yüksek Konseyi'ni tanıyacak ve bu konseye bağlı olarak rejime karşı mücadeleyi sürdürecekler. Allah'ın yardımıyla Türkmenler bulundukları cephelerde zaferin gelmesine büyük katkı sağlayacaklar dedi.
لشهدائنا الأبرار، العودة للمهجرين، والشفاء العاجل للجرحى.